Tavşan ve kedi çıkmış ve tavşan da çok çok sıkılmış ve kedi çıkmış diye mutlu olmuş diye kedi çıkmış arkadaş. Da sonra da bir elmayı alabiliyorlar ağaçtan ama alamıyorlar. Çeşitte bir yumurta düşmüş ve onu da bakmış çıkmıyormuş ama yemişler. Sonra da doymuşlar. Ağzını da yıkamışlar ve çeşmeyi de kapatmışlar ve yürümüşler. Aa, aa diye düşmüşler ve burası da neresi demiş. Orada korkunç bir yer, bir şey görmüşler ve yürümüşler. Ve sonra da bir oraya gidip de bir, bir, bir şey ve de bir canavarlar da onu da yakalamış ve yemiş ve sonra da hahay bir kılıç varmış diye onu öldürmüş. Burada da bir arı varmış diye kaçmışlar diye tavşanın sen beni hep yeniyorsun, yarış yapmaya ne dersin? Kedi de kabul etmiş. Üçten geriye sayıp başlamış ve koşmaya başlamışlar ve çarpmışlar diye ve düşmüşler diye bayılmışlar, kalkmışlar, özür dilerim demişler. Ve sonra da bir uyum, uyuyorlarmış. Sonra da giderken yatağa da uyumuşlar ve bu masalda dinledikten sona ermiş. Ve bu
Ağzına sağlık Umut. Çok güzeldi. Tavşan ve kedi masalı mı?
evet masaldan için teşekkür ederiz.
Oo, sen de anlattığın için biz teşekkür ederiz. Sena ablan da bunları hazırlayıp boyamış senin için.
Evet.
Çok güzel.
Ya gelmesin daha.
Tamam, birazdan gelin. Görüşürüz.